Öğrencilerimizden gelen soruları cevaplıyoruz. Hadi başlayalım.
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 Ekim ayına geldik ama dershaneye gitmeli miyim?
Hayır. Hangi aya geldiğinizin bir önemi yok arkadaşlar.
Sağ.
Ben hani dershaneye gitmenin hiçbir zaman taraftarı olmadım. Dershane daha çok süreci kendi yönetemeyen arkadaşlarımız için belki tavsiye edilebilir. Ama bence çok gerekli mi? Hayır.
Soru çözümü izleyeceğim bir matematik kanalı önerir misiniz?
Ben kesinlikle Şükrü Akkoyun'u öneriyorum. Özellikle şu tavsiyeyi de vereyim. T Y T fonksiyon grafikleri için bir videosu var. Muhteşem. Soru çözümü için, her şey için izleyebilirsiniz.
Türkçe'de ne zaman denemelere başlamalıyım?
Şu an.
Az çok dil bilgisi konuları hallolduktan sonra bence hemen başlamalı. Çünkü fazla soru görmek çok önemli.
Yani zaman olarak şu an başlanmış olmalı bence ama konu olarak soruyorsan iki üç haftalık paragraf rutininden sonra ve dil bilgisi konularını bitirdikten sonra diyebilirim.
Hemen hemen.
Koçluğunuzda sadece P D R koçuyla mı görüşeceğim?
Şu şekilde oluyor. P D R koçumuz haftalık olarak programını hazırlıyor. Aynı zamanda derece mentörün de oluyor. Derece mentörün iki üç günde bir seni takipte kalırken P D R koçun ise haftalık programını hazırlıyor.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sorularınızın devamını bekliyoruz. Devamı için takipte kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.